Bugün sizler bugün bir sürprizim var size. Adı Ceylin. Bu size sürpriz olacak. O zaman gösterelim. Şurada yavaş yavaş göstereyim. Çocuk
Merhaba arkadaşlar, benim adım Ceylin. Ben aslında ben Melis'in anneannesinde iki gün kaldım. İlk önce biz şöyle yaptık.
Onu anlatmana gerek yok.
Dur onu anlatacağım çünkü ilk önce şey yaptık biz.
Hayır anlatma. Ya hayır.
Melis'ten Melis'in bir yerine daha gittik. Biz ilk önce Aydın'a gittik. Sonra Marmaris'e, sonra da Karpuzlu'ya gittik.
Ya gerek yok söylemene.
Arkadaşlar bu arada benim adım Ceylin Begüm Gökalp. Bizim benim halam bize Melis'le birlikte bileklik gönderdi.
Yağmura da aldı zaten, görmüştünüz bileğinde ben.
Evet.
Kamerayı ver.
Ne yapacağız? Melis bir şey şey yaptı.
Sürpriz bir şey çekeceğiz bugün. Siz de bilmiyorsunuz Ceylin de.
Ben bilmiyorum.
Valla söylemedim ne videosu çekeceğimi.
Gerçekten söylemedi.
Ceylin şeyden telefonundan bir şarkı aç güzel.
Tamam.
Ama o senin şarkının değil. Bak kapatırım başka aç.
Gezbami şarkısı mı?
Hayır onu sevmiyorum ben.
Tamam.
Şeye yük, şey aç. Hani var ya Alana Tilkili dondurma videosu.
Hayır Ali. Ya onu sonra açarız lütfen.
Ya hayır onu açma. Videoyu kapatırım.
Onu açmayacağım, açmayacağım. Başka bir şey açacağım.
Ne? Ne?
Hani Enes Batur'un yeni şarkısı var ya, onu mu açayım?
Hayır, bence Dolunay'ını aç onun.
Evet, Dolunay çok güzel onun.
Sonrasında pembe gül.
Tamam.
Çekmecemde pembe gül saklı.
Dolunay şarkısı.
Arkadaşlar bekleyin. Hemen. Ne yapacağımı daha söylemedim.
Gez bana gez.
Hiç kimse bilmiyor.
Ondan sonra bak.
Lalo.
O pembe gülden sonra Gezbami'yi açsak olur mu?
Aha. Anne. Hayır.
Ne olur?
Hayır. Videoyu kapatırım gelin.
Tamam, başlıyor, sesini yüksek açtım.
Hadi dans et. Şarkı durunca. Duracağız biz de donacağız.
Bitince şarkı bitince.
Şöyle olacağız.
Bitince şarkı.
Evet öyle yapacağız. Onu da bilmiyoruz. Ben söyledim. Var. Her kurar. Yakın duvarlar.
Abi sen hareket ediyorsun, ben gözükmüyorum.
Yanıma uğur gel biraz zarayı. Koy koy yerime kalp da geçeyim yerime aşk. Kendini kırar. Yapıyor kendini tak. Arkadaşlar bu arada bundan sonra ben şey yapacağım. Bundan bu şarkıdan bittikten sonra donacağız. Ondan sonra kapatıyorum. Neden? Çünkü kısa çekmem gerekiyor. Şarkılar uzun. Oh! Arkadaşlar alttan gelip sıkıyorum sihirle. Arkadaşlar bir TikTok biliyorsunuz.
Bak şöyle yapalım arkadaşlar. Melisa etsin, ben dans edeyim, ben eğileyim, Melisa etsin. E, şarkısını dans etsin.
Lale.
Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi.
<laughs> Böyle zıplayıp arkaya şey yapalım seyircilerde.
Tamam, bir, iki.
<laughs> Bir daha yapalım gel. Hadi. Arkadaşlar. Ben bir yapalım. Sıfır ama.
Hayır.
Nasıl oluyoruz?
Olsun.
Dur başlatacağım. Heh, arkadaşlar. Arkadaşlar yeter bu kadar video. Şimdi dolmayı açalım.
Dolunay'a
Buradaydık. Hurra. Hurra. Yakın duvarları. Hurra. Yanıma uğra. <laughs> Aa, aa, aa.
Görüşürüz. Ne oldu?
Ay,
Hadi eğil şimdi ben.
Zorlama düşerim şeytan duymasın dinlediğimi.
Arkadaşlar birazcık daha ekliyorum. Ama girmedi. <laughs> Şimdi hepimizi bile. <laughs> Hadi yapalım. Zıplayın, zıplayın. Birlikte. Gel sarıl.
Olur olmaz. Arkadaşlar ojelerimiz.
Bulduk. Bulduk yavrum. Güzel olmuş mu? Güzel olduysa, çirkin olduysa aşağıdan yorumlara yazabilirsiniz.
Benim. Evet, ikimizin yorumlarınızı yazın.
İkimize de güzel oldu ya da ikimize de olmadı, yoksa Melis, benim adım Melis, Melis'inki oldu derseniz benimki çıkıyor. Bunun adı Ceylin, Ceylin derseniz Ceylin'inki çıkıyor. Benimki şeküllü şüküllü. Hadi bir, iki, üç.
Aha bitti, şarkı bitti.
Arkadaşlar.
Sen don, ben açayım. Ne açacağız şimdi?
Ha yeter.
Hey pembe güllü.
Ya yeter, yoksa kapanacak. Arkadaşlar bu kadar video sonlandı. Herkese sonlandı.
Hadi yürüyelim.
Görüşürüz. Merhaba. Like atmayı, abone ol, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.